Bunu o kadar çok etiketlediniz ki beni. Ne yapıyor abi? Sugar cane ekiyor. Diyor ki kardeşim niye tek tek ekiyorsun? Slime koy. Slime'ın yanına şey koy. Onun şeyini bir yıktın. Anlamıyorsun ne oluyor? Sınırsız şeker bambu şeysi yapıyor adam. Ölümsüzlük totemi var ya. Adam ölümsüzlük totemini craftlıyor abi. Bunu mobille yapmış. 3 tanecik altın, bir tane emerald, bir tane altın kask ve ölümsüzlük totemi oluyor lan. Bak çok... Adam anvil'ı, bakın Minecraft kurallarına aykırı bir şey bu değil mi? 4 tane bloğun ortasına bir şey koyamazsınız isteseniz de. Ama Minecraft'ın kurallarına aykırı bir şey yapıyor. Saçım açı hiçbir şey yapmadım, gene her şeyi size göstereceğim. Işıkları sürüyor saçım açı, her şeyi ayarlayıp geliyorum bebeğim. Tarak alayım lazım oluyor. Zıbam! Geldim burada. Saç güzel olmuş mu? Bence biraz güzel oldu. Bu arada tam şu anda uzun zamandır trendleri patlatmadık bebe. Ama Elmas Diyarı Minecraft Efsane gerçek videomuz 28. sıra yükseldi. 21'e kadar düştü bu. 21'e kadar yükselmişti. Yine trendleri patlatıyoruz. Hala abone olmasanız benim şekilde abone olabilirsiniz ve yorumlara Eren Army yazan herkese kalp atacağım ve yakında gene şovlar geliyor. Yakında gene Eren Baba şovlara başlıyor dostum. Oyunun içine giriyorum hemen. Burada bir şey çıkmış. Adına ne koyak? Bak şunun adı ne olsun abi? Şunun adı ne olsun? <laughs> Ne olsun şunun adı? Şükran. Şükriye olsun bunun adı. Aa, ne kadar garip bir tip oluyorum lan böyle yapınca. Manyak mısın ne oğlum? <laughs> Eğlendim. Gene mükemmel deneyler deneyeceğiz. Like atan adamdır. İlk deneyimiz manyak psikopat bir deney. Buna çok fazla etiketlediniz beni ve yeni yapılmış bir video. 6 gün önce atılmış bu video, tamam mı? Yorumlar Eren Army. TikTok'ta gençler beni bu tarz deneyleri etiketleyebilirsiniz. Erenimiz diye etiketlerseniz bunları görürüm. Bahsedilenlerde görürüm. Bunu o kadar çok etiketlediniz ki beni. Açıyorum abi. Bu arada sıcak bir limonata var. Sıcak limonatayı sevmem. Zıbap diye başlıyoruz abi. Bakın. Ne yapıyor abi? Sugar cane ekiyor. Şeker şeysi, şeker bambu ekiyor. Şeker şeysi ekiyor. Diyor ki kardeşim niye tek tek ekiyorsun? Slime koy. Slime'ın yanına şey koy. Onun şeyini bir yıktın. Anlamıyorsun ne oluyor? Sınırsız şeker bambu şeysi yapıyor adam. Bak bir daha izleyin dur. Niye böyle uğraşıyorsun diyor. Kabi geliyor abi. Bir slime bir tane önüne dikiyor. Altını kırdığı an Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bu nasıl oluyor? Bu nasıl oluyor bilmiyorum. Hemen deneyelim arkadaşlar. Minecraft 1.7 deneyeceğim ben. Pamuk ama güzel gözlü. Şuraya bak abi. Erenimiz, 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 bir sürü Erenimiz etiketlenmiş. Abi ya düşünsene. Bir gün Pamuk ama güzel gözlüğe benzeyen bir kedi alıyorum. Kedi sahipleniyorum. Almak yok. Almaz. Almayın arkadaşlar kedi. Pamuk ama güzel gözlüğe benzeyen bir kedi sahipleniyorum. Onunla birlikte Minecraft efsane gerçek mi çekiyorum? <laughs> Ne kadar da güzel hayaller bunlar. Güzel hayaller kurmak her seferinde kalbimiz kırılıyor. Aha. Ve Pamuk ama güzel gözlüğüme bir selam biçim. Geçen videoda bunu çok videonun sonlarına doğru yemek verdik, üzülecek kedi. Sakin ol yavru kuş, al. Pamuk ama güzel gözlüğünü verdi, sana da veriyorum. Gavat gel, sana da vereceğim gel. Manyak gavat. Tamam al, sana da verdim. Vermediğim kim kaldı? <laughs> Pamuk ama güzel gözlü. Bu sefer en son veriyorum arkadaşlar. Artık yaşlandı bu da. Tatlı ben. Çok seviyorum bu kediyi ya. Şu tipe bak ya. Çok tatlı bir kedi.
Neyse arkadaşlar, kabinin yaptığı şeyi hemen deneyelim. Bir tane suya ihtiyacımız var. Bir tane silime ihtiyacımız var. Silime. Bu kadar oğlum, çok basit ya. Sugar cane. Bunun Türkçesi neydi? Şeker pancarı diyesim geliyor. Şeker kamışı. Bu kadar mı lan? Bu kadar mı yani? Nasıl ya? How is possible? Ne yapıyor? Bir şey yapmıyor abi. Nasıl ya? Allah Allah. Olacakmış gibi gelmiyor. Survival'da yapmış. Bir de normal 4 alalım abi şundan. Şimdi hop buraya bir tane koyduk, tamam mı? Arkasına bir tane 4 koyuyoruz. Buraya bir slime. Buraya bir sugar cane. Sonra bir game mode alalım bro. Survival aldım abi. Bu arada arkadaşlar artık videoları nasıl ve nerede izlediğinizi yazarsanız videolarda size selam göndereceğim. O yüzden Alperen kardeşime selam gönderiyorum. Her kahvaltıda beni izliyormuş. Alperen adamsın kardeşim. Yorumlara yazın arkadaşlar. Şu an bu videoyu ne yaparken izliyorsunuz? Veya genelde beni nasıl izliyorsunuz? Bu tarz samimi şeyler çok hoşuma gidiyor. Hatta izlerken bana Instagram'dan fotoğrafınızı atarsanız videoda gösteririm. Her kahvaltıda beni izliyormuş Alperen kardeşim. Eyvallah kardeşim, eyvallah. Oradan bir çoko krem ekmek sür, ben de yiyeyim ya bakayım. Bir çay da dolduracağım. Bir çay çek. <laughs> Aç aç video çekiyorum burada. Açın bir dakika, neyse dur. Yorun gençler yazımları diyecektim. Yorumlara yazın gençler, nasıl izliyorsunuz beni, nereden izliyorsunuz? Ne yaparken izliyorsunuz şu an? Sıçarken izliyorum yazmışsın yorumlara. Terbiyesiz adam. Ben bunu derken bile sıçarken izliyorum yazdın yorumlara. Tahmin ettim, sen çakalsın çakal bir. Neyse şunu şöyle zıbap diye yaptığımız zaman ne yani şimdi bu muydu abi? Bu muydu abi? Aga orada bir çakallık var bak. Bunlar bu mod olamaz. Böyle mod yok abi ya. Bruh. Geri mi koymaya çalışıyor? Bir dakika dur dur. Şu abi. Bunu koyuyor ya. Aa, tam düşerken bir daha ekmeye çalışmam gerekiyor. Bunu yapabilir miyiz? Bak elim sağ klikle basıp tutuyorum. Yok abi, imkanı yok. Mümkünatı yok. Adamsınız herkes, elimiz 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 almış. Olmuyor arkadaşlar. Fuck it. Diğer deneyimize geçiyoruz. Efsaneymiş bu. Sıradaki deneyimizi çok merak ediyorum abi. <laughs> Bu gerçek olmalı bence ya. Bak ölümsüzlük totemi var ya. Adam ölümsüzlük totemini craftlıyor abi. Bunu mobilde yapmış. 3 tanecik altın, bir tane emerald, bir tane altın kask ve ölümsüzlük totemi oluyor lan. Oğlum bu bu kadar kolay oluyorsa niye olmuyor? Kardeşim demiş ki Eren Çakmak adaşım Eren'imiz up dene demiş. Yeter ki sen iste kardeşim, ben denerim. Evet biliyorsunuz. Evet artık ne olacağını biliyorum. 38 saat bekleyeceğiz burada. Evet bunu biliyorsunuz. Haklısınız. <laughs> Discord'da bu Minecraft açarken komik foto paylaşıma gireyim dedim. Bunlar ne abi? Ne oluyor lan? <laughs> Aga be, Ali Usta unutuldu be. Ulan canım çiğ köfte çekti şimdi, bu yapılır mı bana? <laughs> Lakos'tan gömlek yollarda.
Evet, Allah Gömlek var şimdi annen
Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim. Baya güzel şeyler varmış. Discord'a katılabilirsiniz gençler, açıklama kısmında link var. Hemen bir crafting table'a ihtiyacımız var. Crafting table. Eşya yapma masası mı olmuş? Çalışma masası diyorsun canım bunun ismi. Bir ışığı da ayarlayalım. Annen evde mi? Annen evde mi? Oba, çalışma masamızı koyuyoruz gençler. Altın, kask ve Emerald'a ihtiyacım var. Ya bu kadar basit değil ya abi onu yapmak ya. Bence fuck up bu. Aa, bu kadar basit abi.
Basıyoruz, tamam mı bak. Kaskı buraya koyuyoruz. Emerald'ı buraya koyuyoruz. Bunu buraya koyuyorsun. Şu şekilde yaptığınız zaman olmuyor arkadaşlar. Fuck'iymiş aga. Normal Emerald'la mı yapıyor lan? Abi Emerald ne yapıyordur bakayım? Emerald abi bildiğimiz. Abi fake lan. Bak diyor ki burada lan zaten oyunda böyle bir şey var, herkes biliyor. Oğlum böyle bir şey yok, fake, kandırıyorlar bizi ya. Bu da efsaneymiş kardeşim. Oğlum son zamanlarda şu Minecraft efsane mi gerçek mi? Bir tane adam akıllı efsane, bir tane adam akıllı gerçek bir şey bulamıyoruz ya. Bu da fake'ymiş lan. Bak. Damn. Bir sonraki deneyimize geçelim. Bir sonraki deneyimize ne yapıyoruz? İki tane pistolumuz var abi. Pistolun üstüne bir tane şey koyuyor. Altına bir tane at şeysi koyuyor. Üstüne kum kulesi yapacak. A very powerful launcher diyor. Ne olacak acaba? Kumları diziyor. Onu açıp. Oha, kumlar böyle birikiyor. Hangi versiyon acaba? Bir basıyor. Oha. Bu gerçek olabilir mi lan? Java Bedrock demiş, Bedrock demiş. Fuck, Bedrock tam oluyor bu. Ya bro. Ama Java'da yapsak olmaz mı? Bir burada deneyelim, sonra normal deneyelim gençler. İki tane pistol koydu. Olmazsa bir de mobil deneriz. Mobilimiz açık zaten. Umiyeh gün batımında deneyeceğim. Al, köye kum saldırısı yapacağım abi. Bak. Bu şekilde yaptı adam. Bir tane oak fence kapısına ihtiyacımız var. Bu şekil. Aynı adamın yaptığı gibi yapıyorum şu an. Bir tane lever abi. Ve kum diziyoruz. Başka yaptığı hiçbir şey yok. Çok normal bir şey aslında. Olabilir mi acaba? Olabilir belki de. Allah bilir. Bak basit. Burayı lan! Tamam geri koydum. Yağmuru kapa, yağmur olmaz. Gökyüzüne kadar. Gökyüzüne kadar çıkıyoruz aga. Çık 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 çık. Aa, niye yarasalar bastı lan köyü? What? Geçen deneylerde yarasayla ilgili bir şey mi yapmıştık? Bence yeterli abi. Bakalım olacak mı lan? Şuna basıyorum. Bu kapıyı açıp buna basıyoruz. E façke. E fuck. Fuck. Façke. Bu fake'ymiş. Mobile deneyeceğiz. Kapıyı açıp yapıyor. Kapıyı iç tarafa doğru açıyor. Aa, kapı iç tarafa doğru açıldı abi. Bir tane kumu alıyoruz. Oluyor mu şu an? Ne oluyor? Abi kumlar kırılıyor galiba lan. Oluyor mu lan? Ne oluyor lan? Fake'miş lan bu da. Anasını satayım ya. <laughs> Niye olmadı? Ben bir şey mi yanlış yaptım da olmadı? Fake'miş abi. Fuck. Bu da mı fake? Bunun gerçek olacağını düşünüyorum. Dislike. Efsaneymiş anasını. Bir sonraki deneyimize geçiyoruz. Bir sonraki deneyimiz de çok garip. Bugün çok garip şeyler deniyorum gençler. Bak çok... Adam Anvil'ı... Bakın Minecraft kurallarına aykırı bir şey bu değil mi? 4 tane bloğun ortasına bir şey koyamazsınız isteseniz de. Ama... Bakın Anvil'ı alıp şulkerlerle ittirip iki kez ittirdi. Abi bu gerçek olabilir mi ya? Sonra örümcek ağlarını kırıyor. Minecraft'ın kurallarına aykırı bir şey yapıyor adam.
Nasıl olabilir lan böyle bir şey? Bak yavaş yavaş. Çok pumpkin dedi şerefsiz. Ben pumpkin olmadan yapacağım şimdi, sen rahat ol. Şerefsiz. Bunlar ne abi? Ben bunları hiç anlamıyorum ha. Bu Save It Hot Bar söylüyor. Ne bunlar? Burayı bana biri yazsın yorumlarda. Hep görüyorum da bilmiyorum ne olduğunu. Şöyle bir yer yapıyorum abime. Tamam. Aa, şulker almadım. Ben diyorum ki ne almadım? Unk. Tamam, adamın şeysine benzer bir şey yaptım gençler. Şimdi mantık şu. Burada kaç tane bakayım örümcek ağı koymuş? Bir örümcek ağı üstünde bir anvil. Sonra şulkerlerle şey yapıyoruz onu. Okey. Şurada da şulkerler olması gerekiyor. Aynı bu şekil babuş. Lan dur lan, havayı düzeltek. Aha. Anvil'ı buraya koyduk mu? Şimdi. Aa, açamıyorum şulkeri. La anvil oradayken şulker açılmıyor bir kere. Bruh. Aa dur. Şulkeri yan koymam gerekiyordu. Tamam oldu abi. Tamam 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 çözdüm. Şöyle gençler. Imye. Şöyle. Bak. Aa oldu abi dur. İşte bu bitches. Tamam. Anvil'ı buraya koyduk mu? Ne mam diye. Anvil'ı buraya koyduk. Açıl açıl açılmıyor abi. Aa açtım bir kere. Bir kere daha açtım. İki kez açıyordu adam. Lan aşağı acil şey koy. Tamam. Dur bakalım olacak mı lan cidden. İki kez şulkeri açtık gençler. Düşüyor bak. Olacak gibi duruyor lan. Saçmalama. Anvil düş artık. Çok merak ediyorum bunu. Ne? Neden böyle oldu lan? Bruh. Spider'i kırıyorum up. Tamam. Oha! Bir dakika. Ay! Lan! What the fuck? Bir dakika. Oluyor lan. Yere konursa nasıl olacak peki? Bir dakika. Oha! Ay bu sefer olmadı. Niye olmadı lan? Tamam şimdi olacak. Bak gene ortada bak. Neredeyse tam ortasına düştü. Tamam mı? Abi çok garip bir şey lan. Şimdi buradan düşerse mesela cidden tam ortasında mı duracak? Bak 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 bak. Oha! Ama düşerken kırılıyor. Efsane değilmiş, gerçekmiş. Ama çok garip bir gerçeklik. Durduğu zaman geri gidiyor. Bula geri gidiyor. Efsaneymiş lan. Mükemmel bir şey. Oha ne ara yarım saat oldu? Yarım saattir videodaymışım. Beni izlediğiniz teşekkürler arkadaşlar. Hatta 40 dakikada videodaymışım. Beni izlediğiniz teşekkürler arkadaşlar. Hala abone olmasanız benim şekilde abone olmalısınız. Minecraft efsane gerçeklerden daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoda like atmayı unutmayın. Ve dediğim gibi yorumları beni nereden nasıl izlediğinizi falan yazın. Instagram'dan falan fotoğrafınızı gösterirseniz size selam göndereceğim videolarda. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın bebeğim. Bay bay.